Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalı tanıtım videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar ilk başta kendimden bahsedeceğim. Daha sonra özel ders verdiğim web sitesindeki profilimi tanıtacağım. Daha sonra YouTube videolarım hakkında bilgilendirip ve videomu bitireceğim arkadaşlar. Hemen videoya başlayalım. Arkadaşlar kendimden bahsetmek istiyorum ilk başta. Elazığ'da bulunan Fırat Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Yazılım Mühendisliği bölümü mezunuyum. Üniversiteyi bitirirken yaptığım iş yeri eğitimini Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark alanında bulunan Ecodation şirketinde C# yazılım uzmanlığı eğitimini tamamlayarak gerçekleştirdim arkadaşlar. Hemen sertifikayı da alt kısma geri gelecek olursak görebilirsiniz. Şimdi ise arkadaşlar özeldersalanı.com üzerinden sizlere özel ders vermekteyim. Özel ders talepleriniz için videonun altına profil linkimi bırakacağım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz ders talepleriniz için. Son olarak arkadaşlar YouTube kanalımda sizlerin yazılımcı olabilmeniz için algoritma, programlama videoları, programlama dilleri videoları ve uygulama web geliştirme videolarını bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu anlık sadece C# ile ilgili videolar paylaştım. Bunun devamı gelecek. Devamı da web geliştirme alanı ile ilgili videolar da gelecek arkadaşlar. Tanıtım videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı like atmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve sorularınız için aşağıdaki yorum kısmına belirtin arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Herkese çalışmalarında başarılar. İyi günler arkadaşlar.